Herkese merhabalar. Mutfağımdan Mutfağınıza YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, lezzetli, çıtır çıtır bir börek tarifiyle geldim. Sizlere bugün ıslak börek tarifi vereceğim. Hemencik böyle iki yufkadan sabah kahvaltılarında ya da çat kapı misafiriniz geldiğinde pratik bir şekilde yapabileceğiniz, hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi bu. Malzemelerim de zaten hazır gördüğünüz gibi. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Böreğim için öncelikle iç harcımı hazırlamakla başlıyorum. Burada 2 adet patatesim var. Haşlanmış ve ezilmiş bir şekilde hazırladım ben bunu. Burada da 2 adet pırasa güzelce az sıvı yağda kavurdum. Şimdi bunu patatesimin içine ilave ediyorum. Patatesime herhangi bir yağ ilavesinde bulunmadığımdan dolayı çok az da 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Ve tuzla kırmızı toz biber ilave edeceğim. Yine baharat tercih size kalmış. İstediğiniz, tercih ettiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Bunu güzelce karıştıracağım. Evet, iç harcımı hazırladım. Şimdi kenara aldım. Şimdi böreğimin sosunu hazırlıyorum. 1 su bardağı su. Geniş bir kase içerisine ilave ediyorum. Bir kahve fincanı da zeytinyağı. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sosum da hazır. 2 adet de yufkam var burada. Şimdi hemen böreğimi yapmaya başlıyorum. Yufkamın yarısını böyle açıyorum. Bir tane yufkamın. Sosumla ıslatıyorum. Yufkamın diğer yarısını da gene bunun üzerine böyle kapatıyorum. Aynı şekilde tekrar ıslatıyorum. Kuru yer kalmayacak şekilde güzelce zeytinyağlı sulu karışımla ıslatıyoruz böreğimizi.
Şimdi yufkamı bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Bunu dilerseniz 3'e bölebilirsiniz bu üçgen parçayı. Ya da 2'ye bölebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben minik börekler yapacağım için 3'e bölmek istiyorum. Evet, böyle 6 adet börek çıkmış olacak bir tane yufkadan. Şimdi iç malzemesini koyacağım. Hepsini içine malzemesini koyup sonra saracağım. Şimdi böreklerimi güzelce sarıyorum. Şöyle yanlarından küçük bir parça alıyorum içe doğru. Evet, bu şekilde sarıyorum. Burası yapışmadı, hafif böyle ıslatıyoruz yapışmazsa uçlarını. Diğer yufkam için de aynı işlemi uygulayacağım. Daha sonra en son aşamada yine böreklerimiz için bir işlem daha gerçekleştirip fırın tepsisine yerleştirip pişireceğiz. Evet, böreklerim hazır. Şimdi diğer yufkama geçiyorum. Diğer yufkamı da aynı şekilde yarısını zeytinyağı ve suyla hazırlamış olduğum karışımla ıslatıyorum. Yufkanın yarısını üzerine kapatıyorum.
Kuru yer kalmayacak şekilde ıslattım. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum. İki üçgen elde ediyorum. Ve bu üçgenlerini de kendi arasında üçe bölüyorum. Evet, parçalarımız hazır. Şimdi bunlara iç malzemesini yerleştiriyorum. Şimdi aynı şekilde yine böreklerimi sarıyorum. Son parçamı da sarıyorum. Evet, 2 adet yufkadan böreklerimiz hazır. Şimdi diğer aşamamıza geçelim. Tepsimi hazırladım. Yağlı kağıdımı serdim. Şimdi böreklerimi bu hazırlamış olduğum az önce içine kullandığım suyunda güzelce ıslatıp tepsime diziyorum.
Dilerseniz böreklerinizi akşamdan hazırlayabilir. Sabah böyle buzdolabına kaldırabilir. Sabah kahvaltıya bu şekilde kalan su ile ıslatıp tepsiye dizerek fırında pişirebilirsiniz. Çok lezzetli, pratik bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine herhangi bir yumurta sarısı sürmeyeceğim. Bu şekilde fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış 200-220 derece arası fırında pişebilir. Evet, böreklerimi ıslattım. Hazır bu şekilde. Evet, böreğimi fırından aldım. Şimdi servise hazır. Ne kadar çıtır olduğunu size şöyle göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum kısmına fikir ve düşüncelerinizi belirtip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.